Kripto Trends programından herkese merhabalar. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden canlı yayınla karşınızdayız. Peki bugün programda neler var? Tabii ki de hem iç piyasaları hem de global piyasaları inceleyeceğiz. Kripto piyasasındaki son gelişmeleri konuşacağız. Teknik ve temel analizlerimiz olacak. Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde günü değerlendireceğiz ve Kripto Trends programı başlıyor. Merhabalar Sevcan ve Doğukan. Bugün e, ikinizle birlikte programı yapacağız. Evet, e, programın öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sevcan, sen nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, bugün biliyoruz ki aslında biraz sıkıntılı bir hafta sonu geçirdik ve e, kırk bin doların altına kadar sarkan, gerileyen bir Bitcoin fiyatlaması vardı. Dilerseniz ilk önce şöyle bir terminale bir bakalım. An itibariyle fiyatlamaları da şöyle bir göz gezdirmiş olacağız. Evet, gördüğümüz üzere kıpkırmızı ve Bitcoin otuz dokuz bin dolar seviyesine kadar indi ve Ethereum'da o üç bin dolar bizim için e, kritik seviye diye konuştuğumuz seviyenin e, aşağısında fiyatlanıyor. Evet, kripto piyasasını değerlendireceğiz ama dilerseniz global piyasalarla başlayalım istiyorum. Çünkü Asya tarafından gelen e, eksi negatif haberler ve e, Paskalya nedeniyle de Avrupa borsalarının kapalı oluşu. E, A B D tarafında bugün tekrar işleme açıldı. E, Kırmızı mumların hakim olduğu bir global piyasada yaşıyoruz. Dilerseniz şöyle e, smart money dediğimiz e, o akıllı paranın ne tarafa doğru yönlendiğini ve tüm bu piyasalardaki baskıları konuşalım istiyorum.
Tabii Paskalya tatilinin etkileri hala sürüyor. Ee, dediğiniz gibi bu sabah Çin'den gelen veriler e, açıkçası büyüme verisinin dışında işsizlik verisi e, beklenti altında geldi ve bu da piyasayı çok ciddi şekilde etkiledi. E, bunun yanı sıra yine e, Fed'e dair sıkılaşma beklentisi de e, piyasalardaki risk iştahını e, bir miktar düşürmüş durumda.
Evet.
Bununla beraber yine e, küresel olarak bu hafta beklediğimiz e, bazı finansal e, açıklamalar olacak bilançoyla alakalı. Bunlardan tabii ki en önemlileri e, bugün Bank of America'nın, e, çarşamba günü de Tesla'nın e, bazı finansal bilançolarını takip edeceğiz.
Evet.
Tabii burada önemli olarak takip ettiğimiz diğer bir husus Tesla'nın e, bilançosunda Bitcoin ile ilgili e, Bitcoin'e yer verip vermeyeceği, e, bu hususu çok ciddi şekilde takip ediyor olacağız. Bunun yanı sıra yine e, bu hafta e,
Ama beklentimiz e, ne yönde Tesla tarafından çıkacak olan haberlerin?
yani e, açıklaması yönünde bekliyoruz. Çünkü e, bilindiği üzere Elon Musk'ın zaten e, son dönemde çok ciddi şekilde e, bu konuyla ilgili açıklamaları oluyor.
Evet.
Yine e, bilançosunda da yer vermesini bekliyoruz. Bunu önemli takip edeceğiz.
Fiyatı ite, itecek mi sence yukarı yönlü?
Yani e, açıklandıktan sonra tabii ki bir etki etmesi, bir volatilite yaratmasını bekliyoruz.
Evet.
E, ama bunun ne yönde olacağını tabii bilançodaki eksi veya artı hanelere bakarak da dikkat etmek gerek. Bunun dışında e, yine bu hafta üç Merkez Bankası'nın önemli açıklamaları var. E, Perşembe günü yine e, hemen bakıyorum I M F ve Dünya Bankası'nın iki bin yirmi iki e, bahar toplantıları gerçekleşecek. Burada e, F E D Başkanı Powell'ın konuşmalarını, e, yine Lagarde'ın konuşmalarını ve İngiltere Merkez Bankası e, Bailey'nin konuşmalarını takip edeceğiz. Bu üç e, önemli Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmaları bizim açıkçası yatırımlarımızda e, Bitcoin'in yönünde bizim için çok önemli bir gösterge olacak.
Evet. Ee, teşekkür ediyorum Doğukan. Şimdi e, dilersen teknik tarafa da bakalım ve kripto tarafına yönlenelim istiyorum. Çünkü e, gerçekten biz haftalardır e, değil mi Sevcan, on beşi itibarisi, itibariyle aslında düşmeye başladık.
Evet.
E, ve gerçekten Mart'tan beri o hani Mart'ın başında bir toparlanma yaşamıştık ve şu anda Nisan'ın yine başında o düşüşü yaşadık.
Evet.
Doğru.
E, ne tarafa doğru yönleneceğimiz konusunda çokça program yaptık aslında.
Hı hı.
kırk bin doların yukarısına doğru kırk beşe doğru mu gideceğiz yoksa otuz bin dolarlara doğru mu sarkıyoruz derken artık bu hafta sonu bir e, fotoğraf çekildi, bir hikaye yaşandı ve otuz dokuz bin dolara kadar gerileyen bir Bitcoin var.
Evet.
E, şimdi artık bizim için destek direnç seviyeleri teknik anlamda neler olacak? Dilerseniz Doğukan e, onunla devam edelim.
Tabii. Beraber bakalım. Ee, Bitcoin'in zaten genel olarak e, Nasdaq endeksiyle korelasyon halinde olduğunu biliyoruz. E, bunun yanı sıra yine bugün Amerika e, şu anda tekrardan işleme başladı. Cuma günü Paskalya nedeniyle e, zaten işleme açık değildi. Bugün e, yine Bitcoin'de günlük olarak grafiğimizde baktığımızda burada e, elli gün, yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların yine altında fiyatlandığını görüyoruz. E, bunun yanı sıra hacim e, çok ciddi derecede bir hacim de yok. E, burada bizim takip ettiğimiz seviyeler açısından baktığımızda e, ilk olarak otuz altı bin yedi yüz desteğimiz var aşağı tarafta. E, tabii ki bu desteğin altına sarkmaması bütün yatırımcılar için en e, iyi beklediği senaryo diyebiliriz. Bunun dışında e, Fibonacci'nin e, Fibo seviyelerine baktığımız zaman burada e, sıfır beş seviyesinde e, yine bu sıfır beş seviyesinin altında fiyatlandığını gözlemliyoruz. Bununla beraber e, tabii ki burada bu hafta dediğimiz gibi e, Bitcoin tarafında gelecek olan hani sadece bu üç Merkez Bankası Başkanı açıklamaları ve bilançoların etkileriyle burada takip edeceğimiz seviyeler tabii ki kırk bir bin beş yüz seviyesi yine bizim için en önemli direnç olacaktır. Alt tarafta ise otuz altı bin yedi yüz e, şu an için e, majör desteğimiz olarak gözüküyor.
Evet, otuz altı bin yedi yüz bizim için önemli bir destek olacak. Peki otuz altı bin yedi yüzün kırılma ihtimali olabilir mi Doğukan?
Yani e, tabii ki bu mümkün çünkü e, şu anda genel olarak küresel anlamda e, Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi, bununla beraber F E D tarafından gelen şahin açıklamalar, bunların hepsi maalesef e, riskli e, piyasalarda şu an için hem hacim anlamında hem de yatırımcıların işlemlerinde e, bir kere değil çok daha fazla düşünmesine sebep oluyor ve bundan dolayı da bu mümkün olabilir ama otuz altı bin yedi yüzden e, açıkçası ben e, ciddi bir destek alacağını düşünüyorum.
Evet.
E, zaten Mayıs ayı e, bildiğiniz gibi Fed'in yine e, işaret ettiği diğer bir ay.
Evet.
Mart ayında <clears throat> açıklamalarını beklemiştik ve Mart ayından sonra şimdi Mayıs ayında da elli baz puanlık bir faiz arttırımı söz konusu. Bunu önemli takip edeceğiz çünkü Mayıs ayı bizim için çok kritik. Mayıs ayından sonra e, yılın geri kalan altı aylık dönemi için zaten e, ciddi bir faiz artışı bekleniyor ama bu ay e, şu an için Fed'in elli baz puan artışını bekliyoruz. E, otuz altı bin yedi yüz destek seviyesini de e, takip ediyoruz.
Evet, şimdi Bitcoin'in ardından hemen Ethereum'a da geçmek istiyorum. Ee, Ethereum'da Bitcoin'e korele bir şekilde hareket ederken üç bin dolar bizim için önemli bir e, destek direnç seviyesiydi, psikolojik e,
Evet.
Evet.
seviyeydi. E, hani adım adım aslında o üç bin dolara geldik, biraz içimiz rahattı ve e, açıkçası bir haftadan fazla bir süre üç bin dolar seviyesinde kendini korudu değil mi?
Koruduk aslında.
Yani dirençle, fakat e, an itibariyle iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz dolar seviyelerine kadar e, gerilediğini gözlemliyoruz. Şimdi Ethereum tarafında da teknik tarafta devam edelim istiyorum.
Tabii onun öncesinde Ethereum tarafında önemli bir haberimiz vardı. Ee, yaklaşık iki senedir bir türlü hayata geçmeyen bir güncelleme söz konusu.
Evet.
Burada e, yine Ethereum'un bilindiği üzere Proof of Work, yani e, madencilik yöneticisi e, yöntemi olarak Proof of Work kullanılıyor ve Proof of Stake'e geçmesi söz konusu. Bunun uzun zamandır geçeceği söyleniyordu ama iki yıldır erteleniyordu. E, şimdi yine
Yine bir erteleme aldı.
Evet.
evet.
Cuma günkü programda Sevcan'la konuşmuştuk.
Evet, kesinlikle, yani bunun da Ethereum üzerinde etkili olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü e, gas ücretleri Ethereum'da yatırımcılar için en büyük şikayet noktalarından bir tanesi. E, bununla beraber geliştiricilerinden yine Tim Beiko'nun e, açıklaması Haziran ayında olacağı beklenirken yine bunun birkaç ay daha geç olacağını belirtti. Ama e, kesinlikle Ethereum'da e, Proof of, Proof of Work sisteminin de e, son döneminde olduğunu yine dile getirdi.
Evet.
Teknik açıdan bakacak olursak da Ethereum nezdinde, e, Ethereum'da da şu anda e, yüz günlük hareketli ortalamanın tam sınırında fiyatlanıyor diyebiliriz. Çünkü e, bu bizim için önemli bir seviye baktığımız zaman. Hacim bazında hacimlerde bir düşüş söz konusu. E, Ethereum'da e, en sağlam ana desteğimiz iki bin beş yüz gibi gözüküyor. Şu anda e, Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman e, tabii ki burada e, şayet yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarktığı zaman e, iki bin sekiz yüz seviyelerinden e, öncelikle destek almasını bekliyoruz. E, yukarıda ise direnç seviyesi olarak takip ettiğimiz üç bin yüz doksan iki seviyesi olacaktır. E, ama tabii şöyle bir durum var. Şimdi e, kripto paralarda açıkçası yeni bir hikaye gerekiyor. Çünkü tüm piyasalarda e, genel olarak sert düşüşler hakim. E, bu S E C'nin bir E T F kabulü olabilir, yeni bir ülkenin yine e, bir para birimi olarak Bitcoin'i açıklaması olabilir. Bu tarz bir hikaye olduğunda tabii ki bu seviyeleri çok rahatlıkla kıracağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum Doğukan. Şimdi e, istiyorum ki Bitcoin ve Ethereum'un ardından bir de altcoin'lere bakalım.
Hı hı.
Hı hı.
Dilersen Sevcan sen de e, altcoin'leri e, bize birazcık anlat.
Evet.
Çünkü gerçekten ezildikleri bir dönem yaşadılar diyebilir miyiz?
Kesinlikle, yani kırk bin beş yüz dolar seviyesini Bitcoin her kaybettiğinde altcoin'ler tarafında aslında çift haneli biz kı-, e, kayıpların olduğunu görüyoruz. Ama bugün aslında terminalde de Monero yani X M R diye bir gizlilik coin'imiz vardı. Bu aslında hep bu, e, Rusya'ya karşı yaptırımların olduğu dönemde de bu gizlilik coin'lerini programlarda oldukça konuşmuştuk. X M R'in biz pozitif olduğunu görüyoruz. bir virgül kırk değerinde bir artış var yüzde olarak, yüzdelik olarak baktığımızda ve Luna'da yine artış var. Luna'da zaten Bitcoin rezervleri ekleyerek aslında oldukça gündemimizi tek-, e, teşkil etmişti. X M R'de ise bir mainnet güncellemesi, bir hard fork güncellemesi olacak Temmuz ayında. Bunun da kararını dün aldılar ve açıkladılar.
Yani şu tabloda sadece iki tane yeşil görüyorum.
Evet, bir tanesi Bitcoin'i rezerv olarak kabul ettiği için aslında hikayesi olan ve buna da alımına devam edeceği için bir trilyon dolar seviyesine kadar alıma devam edeceğini açıklayan bir Luna var karşımızda. Bunun etkisi X M R'de ise Temmuz ayında gerçekleşecek olan hard fork haberi dün olarak aslında resmi olarak açıklandı.
Bunun şu anda pozitif fiyatlanmasını görüyoruz. E, önümüzdeki dönemde biz haberi olanların yine aslında pozitif ayrışabileceği ve Bitcoin'in de kırk bin beş yüz, Ethereum'un da kendisini üç bin dokuz yüz üç bin dolar seviyesinin üzerinde koruduğu müddetçe altcoin'lerde hareketlilik bekleriz. Dolayısıyla ben X M L'in grafiğini getirdim, ona bakacağız. Ve e, X R P'yi getirdim. Çünkü hep daha önceki programlarda konuşmuştuk S E C ve Ripple arasındaki dava süreci.
Evet.
Eğer bu dava pozitif olarak kapanırsa hiç ne Bitcoin'in ne de Ethereum'un fiyatına bakmadan e, X R P kendi e, aslında bu davanın etkisiyle, kararın etkisiyle beraber yükselişe geçecektir.
Ki dava sürecinde takip ediyoruz.
Evet.
Olumlu sinyaller geliyor.
Olumlu sinyaller geliyor ama oldukça yavaş gidiyor. E, bunun dışında Kyber Network'ı getirdim aslında, K N C'yi getirdim. Onun da geçtiğimiz hafta açıklanan bir Uniswap'la işbirliği vardı. Uniswap, yani Uniswap merkeziyetsiz borsayla bir entegrasyon işlemi oldu. Aynı zamanda da AVAX'ın arkasındaki Avalanche'la beraber de bir e, madencilik işbirliği açıkladılar. Dolayısıyla bunlar şu an pozitif olarak öne çıkanlar. Bir de geçtiğimiz boğa döneminin Litecoin'i vardı. Hep biz Litecoin'in önderliğinde bir aslında boğa dönemleri yaşamıştık.
Evet.
Her ne kadar bu sene ve geçtiğimiz sene gerilerde kalsa da yine Litecoin'in grafiğini de getirdim. X M L'le başlayabiliriz. Ben grafiğimi paylaşmaya hazırım. X M L grafiği üzerine baktığımızda şu anda benim günlük fiyatım iki yüz elli dolar seviyesinde. Ama fiyat üzerine ne görüyorum? Yukarı doğru yükselen bir hareket görüyorum ve buradan aslında piyasa her ne kadar geri çekiliyor olsa da trend her zaman önemli ki bizim de programımızın adı aslında kripto trend olmasının sebebi de bu. Baktığımız zaman da yükselen bir trend var ve ana trend olma yolunda ilerliyor. R S I'ye baktığım zaman da altmış dört seviyelerinde kaldığını görüyorum. Yeterli değil ama yine de yukarı yönlü bir hareketin e, sinyalini taşıyabiliyor. Bir, e, yani altta bir bunun e, baz etkisi var diyebiliriz. R S I'ın yukarı yönlü kırılmasıyla beraber burada da zaten aslında yeni gelen günlük mumumuzun yeşil bir biçimde yukarıya döndürdüğünü görüyoruz. Baktığımda yukarıda benim yüksek seviyelerde olan iki tane iğne attığım seviye var. Bunlar nereden geçiyor? iki yüz yetmiş ve iki yüz seksen dolar seviyesinden geçiyor. X M L bu aslında haber etkisiyle beraber devam ederek yükselişine devam ederse iki yüz seksen seviyesi kısa vadede ve periferisinde de önümüzdeki fiyat seviyesi baktığımızda üç yüz on yedi dolar seviyesi olacak. Geri çekilmelerin olduğu durumda ise iki yüz on üç ve iki yüz dolar seviyesi X M L yani Monero için benim destek seviyelerim olacak. X R P demiştik. X R P yatay bant hareketinde devam ediyor ama yatay bant hareketine baktığımda artık ben sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin hemen aşağısına, yani e, benim başlangıç seviye olarak aldığım en düşük seviye olan on altı Temmuz'daki sıfır elli bir ile sıfır seksen altı seviyesi arasında tam ortada hareket eden bir X R P söz konusu. Buradan da yukarı doğru bir eğilim var. Baktığımda sıfır altmış yedi sanki görünmez bir elmiş gibi beni aslında yedi Şubat'tan bu yana oldukça korumuş. Fiyat bu Seviyelere geldikçe yukarı doğru ivmelenmiş. Dolayısıyla sıfır altmış yedi benim ana destek seviyem. Güncel fiyatım sıfır seksen yedi. Yukarıda da pardon güncel fiyatım sıfır yetmiş beş seviyesi. Ve baktığımda benim ilk hedefim iki yüz günlük hareketli ortalama seviyem olan sıfır virgül seksen yedi olacak. Davanın hareketlenmesi ve pozitife doğru gitmesiyle beraber bir dolar seviyesi ve üzerine gidecek bir X R P görebiliriz. Ama şu anda altmış yedi, aşağıda altmış yedi, yukarıda seksen yedi arasında sıkışmış bir X R P var. Matic'in grafiğini getirdim. Çünkü Matic de dün yayınladığı habere göre yıl sonuna kadar karbon nötr, yani aslında zaten proof of stake olduğunu biliyorduk ve dolayısıyla enerji maliyetini tamamen sıfıra indiren bir protokol olacağını açıkladı. Grafik üzerine benim şu an güncel fiyatım bir otuz üç ve büyük bir üçgen içerisinde sıkışan bir Matic olduğunu görüyorum. elli günlük hareketli ortalama ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısında kalsam da üçgen formasyonunda alt bandına tutunmuş durumdayım. bir otuz hala benim destek aldığım ve fiyatın tutunduğu nokta. Eğer ve Matic'in aynı zamanda gaming platformlarına da aktif olduğunu görüyoruz. Yukarı doğru kırılmayla beraber bir yetmiş altı, iki dolar ve zaten yukarı yönlü karar, yukarı yönlü kırarsa da Matic için eğer piyasaya giriş olursa ve bu makro taraftaki negatif haberlerin etkisini alaşağı edebilirsek yukarı doğru ivme görebiliriz. Bir de Litecoin demiştik. Litecoin'in güncel fiyatı da aslında şu anda yüz dolar seviyesinde. Burada paralel bir kama formasyonu var. Bu kama formasyonunda da yukarı yönlü bir hareket eğilimi var. Ama R S I şu anda buna teyit vermiyor. Oldukça çok aşağılarda. Baktığımda iki yüz günlük e, hareketli ortalama, elli günlük hareketli ortalama seviyesine yakın seyreden bir fiyatım var. Dolayısıyla buradan kama formasyonu yukarı yönlü mü yoksa aşağı yönlü mü gidecek olması bizim için önemli. Direnç seviyelerim önümde yüz yirmi bir ve onun da periferisinde yüz elli dolar seviyesi olacak. Destek seviyem ise kama formasyonunun alt bölgesi olan doksan bir dolar seviyesi Litecoin için olacak diyebiliriz.
Evet Sevcan, şimdi sorulara e, bakıyorum da Erkan Bey'in bir Chiliz analizi yapabilir misiniz sorusu gelmiş.
Tabii.
Dilersen bir de Chiliz'e de bakalım.
Chiliz aslında geçtiğimiz günlerde, yani son bir hafta içerisinde oldukça gündem olan tokenlardan biriydi. Fan tokenların hareketlenmesiyle beraber yatırımcılarının e, beklentileri oldukça yüksek. Günlük grafik üzerinde sıfır virgül yirmi iki benim güncel fiyat seviyem ve aşağı yönlü minör, minör bir aslında düşüş trendimin olduğunu da söyleyebilirim. Ama burada da görünmez el gibi beni koruyan bir destek seviyesi olarak çizecek olursam eğer sıfır on altı dolar seviyeleri ve ondan da önce aslında burada sıfır on sekiz, sıfır on dokuz dolar seviyeleri benim destek seviyem. Yönüm aşağı. Hacim grafiklerine bakıyorum. Aşağıdaki barlara bakıyorum. Aşağı doğru bir eğilim var onlarda da. Zaten e, aslında biz e, spor tokenların, fan tokenların, e, futbol kulübü tokenlarında da aşağı yönlü hareketler görüyoruz. Bunun da etkisiyle beraber Chiliz'de de zaten bunun eğilimini bize yaşatıyor. Baktığımda R S I'de de e, aslında aşağı yönlü eğilimi devam ediyor. sıfır kırk yedi oldukça güçsüz bir trend olduğunu gösteriyor. M A C D'ye bakalım.
M A C D'ye baktığımda da aslında burada bir pozitif senaryo var ama daha aktif olmamış. Benim yani bu mavi çizginin M A C D'de kısa vadeli hareketli ortalamanın uzun vadeli hareketli ortalamanın üzerine geçmesini bekliyoruz. Yani M A C D üzerindeki şöyle bir hareket, yukarı yönlü bir hareket görmem benim de zaten Chiliz için yukarı yönlü hedeflerimizi gerçekten e, alış yönünde or, e, işleme almamıza sebep olacaktır. Yukarıda ilk direnç seviyemiz sıfır otuz üçler görüyor. Bakıyorum daha önce iğne atmış, attığımız tarih ne zaman? otuz Mart. Daha önce de iğne atmış. Bir önceki tarih ne zaman? yirmi yedi Aralık. sıfır otuz üçleri tutunamayan Chiliz e, aslında sıfır on dokuzdan hareketle bu aşağı yönlü trendi kırarsa sıfır yirmiler arasında konsolide olur. sıfır otuz üç üzerinde yükselmeye başlar diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz günü değerlendirdiğiniz için. Bugün için Doğukan, destek ve direnç seviyeleri ve dikkat edilmesi gereken seviyeler hangileri olacak? Dilersen şöyle bir toparlayalım ve sonrasında da programı kapatacağız.
Tabii e, şimdi yabancı endeks yurt dışına baktığımızda e, Cuma günü Paskalya tatilinden dolayı işlemler yoktu ama bugün baktığımız zaman Amerika e, artı açmış durumda.
Evet.
Yani şu anda yeşillenmiş durumda Amerika ve bunun da e, tabii ki Nasdaq ve Dow Jones eşliğinde e, Bitcoin'e de yansımasını bekliyoruz. E, Bitcoin'de takip ettiğimiz seviyelerde ise yine şu anda otuz dokuz bin beş yüz seviyelerinde fiyatlanırken e, kırk bir bin beş yüzün bizim için dirençte önemli olduğunu, destekte ise e, otuz yedi bin seviyesinin ilk etapta e, ana desteğimiz olduğunu tekrardan hatırlatmak isteriz.
Evet, çok teşekkür ediyorum günü değerlendirdiğiniz için ve bugünlük de programımızın sonuna geldik. Canlı canlı hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.
Türkiye'nin global kripto para borsasına davetlisiniz. Ben gelirdim ama giyecek elbisem yok. Saat de geç oldu ya. Neyse başka zaman artık. Arkadaşlara sözüm var. Olmasa gelirdim. Ne giysem, kiminle gelsem, saat geç mi diye düşünme. Keyfine bak. Türkiye'nin global kripto para borsası Bitay'da istediğin kıyafetle, istediğin saatte, istediğin yerden kolayca yatırım yapabilirsin. Ayrıca e-devlet güvencesiyle kayıt, elliden fazla kripto parada işlem ve yedi yirmi dört telefonla ulaşılan müşteri hizmetleri imkanıyla kafanız rahat olsun. Bitay, Türkiye'nin global kripto